İyi günler arkadaşlar. Bugün örnek fındık bahçesinde yapmış olduğum işlemleri göstermeye çalışacağım. Bu zamana kadar arkadaşlar azotlu gübreyi gömerek verdim. İkinci olarak fındık dibinde çıkan sürgünleri temizledim ve bugün son olarak da yıllardır ocak dibinde kesilen, yüksekten kesilen dalların bahçeye ne tür zararlar vermiş olduğunu göstermeye çalıştım. Bu ayda ocak dibindeki sürgünleri neden erkenden temizlediğimi soracak olan arkadaş olursa 19 Mayıs Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ümit Serdar Hoca'nın 2015 yılından beri yapmış olduğu akademik çalışmalara güvenerek ve test etmek amacıyla ben de bu sene ocak dibindeki özellikle örnek fındık bahçesi projemdeki kısmı 3 defa almaya çalışacağım. Bunun yanında arkadaşlar şunu da ilave eklemek isterim. Ocak dibinde sürgün bırakırken aynı kök üzerinden hiçbir şekilde bırakmayın. Aynı kökü geçtim. Aynı dal üzerinden dipten çıkan sürgünleri bırakanlar var ve burada da çok karşılaştım. Gördüğünüz üzere aynı kök üzerinden bıraktığınızda diğer dalı kestiğinizde o dalın kökü çürümeye başlıyor. Kökü çürüdükçe diğer dallara zarar vermeye ve dallardan ziyade ana köke kadar çürümesine sebep oluyor. Bu da kısa vadede değil uzun vadede size zarar veriyor. Uzun vadede zarar verdiği için verimin düşmesine ve sizin de bunu fark etmemenize sebep oluyor. Ve diğer bir söylemek istediğim konu, artık şu girebi nacaklarla dal kesmeyi bırakın. Videonun başındaki kısa kesitte gördüğünüz gibi diğer dallara zarar vermeye başlıyor. Bu işlemleri yaparken en çok dikkat etmeniz gereken konu fındık ocağının özellikle ortasını boşaltın. Bunun en güzel sebebi o dalların güneş almasına ve yatarak meyilli şekilde büyümesine ve bunun yanında dal keserken, ocak temizlerken ocak ortası temiz olduğu için size çok çok kolaylık sağlıyor. Videonun başında gördüğünüz gibi bahçede hiç tahmin etmeyeceğim şekilde kozalak akarı var. Özellikle çakıldak kısmında dal başına 30 tane.
Komşu arılarını kaldırmaya başladı. Komple kaldırdığında 100 litreye 0,5 litre şeklinde gülleci bulamacı uygulayacağım. Diğer videoda attığım gibi küllenme başlamıştı. Hem küllenme hem de kozalak akarı için gülleci bulamacı uygulamanızı tavsiye ederim. Artık zamanı gelmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar.